Arkadaşlar herkese yepyeni bir hellcase videosuna merhaba. Bugün sizlerle birlikte dört yüz elli dolarlık bakiyemizi katlamaya çalışacağız. Sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten size giriş yaptıktan sonra yeniden doldur butonuna tıkladık, tıkladıktan sonra buradaki kod kısmına heyto yazarsanız yüzde onluk bir yatırım bonusu elde etmiş oluyorsunuz ve istemiş olduğunuz ödeme yöntemleri üzerinden yatırdığınızda yüz dolarda on dolarlık bir hediye kazanmış oluyorsunuz veya iki yüz dolara yirmi dolar gibi bir bakiye kazanıyorsunuz ekstradan. Ve ayrıca sizlere site, site tokeni veriyor. Bu tokenleri de arkadaşlar istemiş olduğunuz oyun modlarını açarak katlayıp çekiminizi yapabiliyorsunuz. Bugün dört yüz elli dolarımızla güzel bir katlayış yapacağız. Biliyorsunuz bizim buradaki <laughs> kasalarımız belli. Premium kasası uzun zamandır açmıyordum. Gerçekten de merak ettim. Şöyle bir beş tane ile başlayalım. üç V şeklinde. Hemen botlarımızı çağıralım. Uzun zamandır da herkesi oynamıyorduk. Bakalım nasıl oluyor tekrardan bir görelim. Sitenin sesi kapalı. Onu düzelteceğim şimdi. U S P'e başladık. Öndeyiz. Güzel. Bot Moe yanımıza çok yakın. E, tamam. Biz hala öndeyiz. Biz de kötü çektik. O da kötü çekti. Hop. Chantigo Fire pahalı sol. Ama yapma. yetmiş beş ne ya? Tamam. Sıkıntı yok. Mecha çektik, sen pa-, pahalı ol bari ya. Oğlum bu ne ya? on dokuzu ben size vereyim. Hiç oynamayalım daha iyi ya. Hop. Adam az kalsın bizi geçiyordu. Son saniye kazandık. üç yüz yetmiş dolarımız oldu. Ve iki yüz altmışımız var. O iki yüz altmışa da şöyle güzel bir battle'ımızı hemen bir yapalım. Şimdi ücreti sıralamaya tıkladıktan sonra şu aşağılarda bizim kasalarımız var biliyorsunuz. Ee, Onitaji mesela. Bu güzel bir kasa. Bir tane Panda Knife koyabiliyor muyum ya? Bir anda gördüm. Niye bilmiyorum. Hemen iki vs iki hemen bir gollayalım. Şunu da bir v bir şeklinde arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. U S B S ile başladık. doksan beş doksan beş. Son kasa ve bayonet daha pahalıdır. Let's go. Bu kadar. üç yüz elli sekiz. altı yüz kırk dört de buradan geldi. E, güzel. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. bin dolarlık bir bakiyemiz olmuş. Şu üç yüz elliyi de satarak arkadaşlar güzel bir battle daha açmak istiyorum. Onun için şuradan şöyle bir arkadaşlar. Hmm, Min Premium. Güzel bir battle'ımızı hemen bir açalım. Killjoy. Şöyle bir sıralama var. Onları yaptım. Onitaji bir tane. Ben böyle kasalar koymak istemiyorum ya. Aklıma bir anda bir şey geldi. O kasaya koyacağım. yüz müydü? yüz elli miydi? Bir şey olması lazım.
Bir dakika. Nerede o kasa? yüz elliliklerde Diamond kasası. İki tane Diamond kasası koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Bunu alırsak üç V şeklinde mükemmel olur ve finish yaparak çok güzel bir videoyla ayrılabiliriz. Hadi bakalım be. Lütfen ya. Ver şuradan Diamond. Üzme be. As e, tamam. Oğlum adamlar da en kötülerini çekti yalan. Aa, Deagle kazanmış olmamız lazım. Oo, iki yüz yirmi. O yüz otuzda o çekmiş. E, güzel güzel. beş yüz elli beşte, beş yüz kırk beşte buradan aldık. Son bir battle daha açacağım. Ee, ufak bölümü satalım. Bunu da böyle bir değişik bir şey yapacağım. Diamond koyacağız. Bunu dört V açacağım. E zaten bunu kazanırsak yani çok değişik şeyler olabilir. Hadi bakalım. Hadi be oğlum. Ver lan. Uf, adam eldiven çekti. Sıkıntı yok. Hiç problem yok. Bence çok güzel bir şekilde bir katlamamızı yaptık. Envanterimizdeki bakiyeyi de bir görelim. bin sekiz dolarımız var. dört yüz elli altmışlık neredeyse iki katından biraz daha fazla. Sizler de oynamak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten size giriş yaptıktan sonra raffle butonundaki yüz kod bölümüne heyto yazarsanız yüzde onluk bir yatırım bonusu elde etmiş oluyorsunuz. Video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.